Evet sevgili seyirciler, biz şu anda Gaziemir'de bir alışveriş merkezindeyiz. Ve burada yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle e, gördüğünüz gibi Duygu Sanat Atölyesi tarafından organize edilen e, çocuklarımızın organize ettiği bir etkinlikteyiz. E, burada e, bütün dünya çocuklarından e, portreler yapılmış, çocuklarımız hepsi resimlerini çizmiş ve buradaki en önemli olay bütün çocukların yaptığı resimlerde, bütün resimlerde el ele tutuşmuş çocuklar. Yani biz büyüklerin yapamadığını çocuklarımız resimlerinde yansıtmışlar. Burada işlenen tema bu. E, bu çok önemli bir ayrıntı. Birazdan sizlere hepsini göstereceğiz. E, evet sevgili seyirciler, şu an ben e, bu etkinliğin en önemli resminin önündeyim. Bu bir Türk çocuğu, gördüğünüz gibi. E, diğerleri sağında, solunda ve etrafında olanlar diğer bütün dünya ülkelerinin çocuklarını temsilen yapılmış ve az önce de bahsettiğim gibi gördüğünüz gibi bütün çocuklarımızı, bütün dünya çocuklarımızı el ele tutuşturmuşlar. Bu büyük bir olay aslında. Bu senenin yirmi üç Nisan'ına damga vuracak bir olay bu. Gösterir misiniz? Bu aslında çocuklarımızın ne kadar masum olduğunun bir belirtisi sevgili seyirciler. Çocukların aslında özünde, e, özünde hep böyle kardeşlik, sevgi duyguları var. Onlar ancak büyüdükçe yanlış ortamlardan etkileniyorlar ve yanlış fikirlere kapılıyorlar. Evet, şu an bir Osmanlı çocuğunu temsilen yapılmış bir resim.
Bir de bir de sevgili seyirciler, bu resimlerin üstünde bunu yapan çocuklarımızın ismi var. Bunu Asya yapmış. Bu resmi Nazlı Deniz yapmış. Irmak Sağlam yapmış. Gördüğünüz gibi harika resimler.